Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhakni bis salihin. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Rabbena gfir li ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab bi rahmetike ya erhamer rahimin. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Değerli kardeşlerim, değerli ilim talebeleri, Kısasun Nebiyyin derslerini takip eden değerli Müslümanlar. Tevhid davetini insanlara anlatan ve bu uğurda ödemesi gereken birçok bedelleri ödeyen, en son bedel olarak da hapishanede dokuz ila on iki yıl arasında kaldığı rivayet edilen bir nebiden, bir rasulden bahsediyoruz. Ve bu rasulün ve bu nebinin başından geçen hadiseleri Kısasun Nebiyyin lil Atfal, çocuklar için olan, çocuklar için hazırlanmış bir kitap okuyoruz. Fakat bazı e, değerlendirmeler gördüm. Şöyle ki, çocuklara hitap etmekten ziyade büyüklere hitap ediyorsunuz. E, büyüklere konuşuyorsunuz. Büyüklerin anlayabileceği şeyleri konuşuyorsunuz. Ama kitabın adına da Lil Atfal, çocuklar için diyorsunuz. Bunda bir tenakus yok mudur? Evet, bunda bir tenakus yoktur kardeşler. Tenakusun olmamasının sebebi şudur. Biz ilmen çok küçüldüğümüz için, ilim bir vadide, biz başka vadilerde yaşayan insanlar olduğumuz için, çocuklar için konuştuğumuz, çocuklar için okuduğumuz bu kitap büyüklere bile ağır gelmeye başladıysa burada suç ilmin değildir, suç bizimdir. Neden? Şimdi bu kitapta bir peygamberin hayatını kıssa şeklinde e, ibretlerle beraber anlatan bir kitap okuyoruz. Ama bu kitabın bu peygamberi anlatmasındaki temel felsefeyi son iki derstir konuşuyoruz. O da nedir? Tevhidi insanlara anlatması. Yusuf peygamberin aleyhissalatu vesselam hem hapishanede hem de saraya geldiği zaman Melik'in sarayında zerre kadar Allah'ın dininden taviz vermeden anlatmasını konuşuyoruz. Bu seviye küçük, bu seviye küçük çocuklar için uygun değil dediğimiz zaman o zaman şu ayet-i kerimeyi ne yapacağız?
Ya buneyye, Lokman Aleyhisselam oğluna, oğluna vaaz ederken dedi ki ya buneyye, ey evladım, la tüşrik billahi, Allah'a ortak koşma. İnne şirke le zulmun azim. Çünkü şirk büyük bir zulümdür. Küçük çocuğuna nasihat eden bir peygamber çocuğuna şirk nedir bunu öğretiyor. Ve şirkten uzak durmasını öğretiyor. Sahabe-i kiramdan yapılan rivayetler gelmiş günümüze kadar. Diyorlar ki biz çocuklarımıza öncelikle amentu billahi ve kefartu bit tağuti. Biz Allah'a iman ettik ve tağutu inkar ettik diye öğretirdik. Çocuk eğitimi. İslam'da çocuk eğitimi bu seviyeden başlıyor. Çocuk eğitimi Cin Ali kitabından başlamaz. Ali topu at, Ali topa vur, Ali iyi top oynadı. Bunlar mı çocuk yetiştirmek? Hayır. İnsan yetiştirmedeki pedagojik formasyon seviyesi o kadar yerler altındaki ortaokul ve lise seviyesine gelmiş çocuklara dahi düzgün cümle kurduramıyorsunuz. Çocuk üç dakika üst üste düzgün cümle kurarak amacını ve meramını anlatamıyor. Neden? Eğitim sisteminin bozukluğundan. Neden? O bize gelen, miras olarak gelen o ilmi yekünü kaybetmiş olmamızdan. O ilmi yekünün kaybolmasının neticesinde ortaya çıkan ve türeyen nesil, üç kelimeyi bir araya getiremeyen nesil oldular da ondan. Dolayısıyla bu kitap ve şu konuştuğum şeylerin tamamı çocuklar için olan ders kardeşler, büyükler için değil. Böyle bir <clears throat> mukadder suale cevap olsun diye bunları söylemiş oldum. Ve kardeşler, Yusuf Aleyhisselam zindandaki arkadaşlarına efendim rüyayı tevil etti. Onların rüyalarını onlara tevil etti. Ve ondan sonra onlara ne yaptı? Ee, tevhidi anlattı. Ve daha sonra bu rüyanın tevilinden sonra El meliku yursilu ila Yusuf'e. Melik, Melik yani Mısır'ın kralı, o beldenin ve bölgenin kralı ne yaptı? Yursilu ila Yusuf'e, yursilu e, mursile ila Yusuf'e demek yani. Yusuf Aleyhisselam'a bir mursil gönderdi. E, bir haberci gönderdi yani. Dedi ki, metnimiz şöyle başlıyor. وَلَمَّا سَمِعَ الْمَلِكُ هَذَا التَّأْوِيلَ وَالتَّدْبِيرَ Melik kendisinden önce bu rüyasını tabir eden iki kimseden bir tanesi Yusuf Aleyhisselam'ı Melik'e hatırlattı ve Melik'e dedi ki ben sizin rüyanızı kimin çözeceğini çok iyi biliyorum. Gitti Yusuf Aleyhisselam'ı anlattı. O rüyayı o da tevil etti. Ve o tevili geldi Melik'e anlattı ve Melik çok şaşırdı. Bu o rüya tabirinin müthiş bir şey olduğunu anladı. Ve sonra وَلَمَّا سَمِعَ الْمَلِكُ Melik bu rüya tabirini işittikten sonra هَذَا tevile bu tevili ve tedbira bu tedbiri önlem almayı ferihe cidden çok sevindi. Ve kâle dedi ki men sahibu hâze tevili bu tevilin sahibi kimdir? Ve kâlel meliku Melik dedi ki men hâzer raculul kerimul lezî nasaha lena ve delle ale tedbiri. Men hâzer raculul kerimu bu kerim, cömert, bu e, lütuf sahibi olan adam kimdir? Ellezî öyle bir adam ki o nasaha nasihat eden, lena bize nasihat eden, ve delle ale tedbiri delle yedullu e, irşad etmek demek, yani yol göstermek demek, öncü olmak demek. Ale tedbiri tedbir konusunda bize e, öncülük yapan bu insan kimdir? Çünkü rüyayı tabir etti. Efendim yedi yıl kıtlık gelecek dedi. Buğdayların başaklarını saklayın, ondan bir kısmını yiyin dedi ya. Ha. Kâle sâkî. Sâkî dedi ki, o melike şarap sıkan ve şarap sunan kimse dedi ki, Hâzâ Yusuf'i sıddîku. Bakın bu parçaları okurken ilk defa bu, bu kelimeyi görüyoruz. Yusuf'u sıddîku. Yusuf öyle bir Yusuf'tur ki o as-sıddîku, en sadık olan, en doğru olan, asla yalan söylemeyen, asla ihanet etmeyen bir peygamber. Yusuf'u sıddîku. O Yusuf-u Sıddık'tir. Doğru olan Yusuf'tur. Ve huvellezî ahbara. O haber verdi. Enni bana seekûnu sâkiyen. Benim sâki olacağımı, su ve içki sunacağımı bana haber verdi. Kimin için? Li seyyidil meliki. Melik Efendi'ye, seyyidim olan ya da Melik'e içki sunacağımı, bu işle meşgul olacağımı bana haber vermişti ve o verdiği haber çıktı. وَاشْتَاقَ الْمَلِكُ اِلَى لِقَاءِ يُوسُفَ. وَاشْتَاقَ çok istedi, arzu etti demek kardeşler. El meliku melik, kral çok arzu etti. Neyi? İlâ liqâi Yusuf'e. Yusuf ile karşılaşmayı, liqaun karşılaşmak demek. Ve arsele ila Yusuf'e, Yusuf'a gönderdi. Yani ve arsele ila rasul ve arsele rasule ila ila Yusuf'e diyelim.
Burada mef'ul takdir edilmiş, e, mahzuf kılınmış ama takdir ediliyor. Ve arseler rasule, bir rasul gönderdi. Rasul haberci demek yani. İlâ Yusuf'e, Yusuf'a ne yaptı? Bir haberci gönderdi. Ve kâlel meliku tuni bihi estahlishu li nefsi. Melik dedi ki, burası ayet-i kerime kardeşler. Onu bana getirin. Estahlishu. Onu kendime has kılacağım. Onu kendime özel danışman yapacağım. Efendim kimin için? Li nefsi, kendime. Yani e, danışman mı diyorlar? Mesela bugün Cumhurbaşkanı danışmanları var. Danışman birinci derecede, ikinci derecede, üçüncü derecede. Bu bana en yakın olacak. Ne olacak? Danışman olacak dedi. Nasıl oluyor kardeşler bu? Allah Subhanahu ve Teala kun feyekun. Bütün kainat, bütün kainattaki dönen olay ve meseleler beynel kafi vel fai diyorlar. Kun feyekun. Allah Azze ve Celle kun ol der, emir verir. Feyekun, o da hemen oluverir. Dolayısıyla Allah Subhanahu ve Teala henüz Yusuf Aleyhisselam'ı hapisten çıkartıp Melik'in huzuruna getirtmeden önce onun kalbine Yusuf'un sevgisini ne yaptı? Yerleştirdi. Daha Yusuf'u gör, görmeden onu getirin, ben onu kendime ne yapacağım? Özel danışman yapacağım dedi. <clears throat> Yusuf suresinin elli dördüncü ayet-i kerimesini okuduk. Pekala, Yusuf'u yes'elu et-teftişe. Yusuf teftiş istiyor. Araştırma istiyor. Subhanallah. Ne büyük şahsiyet. Ne izzetli şahsiyet. Ne güzel bir duruş sahibi insan. وَلَمَّا جَاءَ الرَّسُولُ اِلَى يُوسُفَ. Rasul, yani o gönderilen şahıs efendim Yusuf'a gelince ve kâle lehu, ona dedi ki innel melike yed'ûke, muhakkak ki melik seni davet ediyor. Ma radiye Yusuf'u, Yusuf Aleyhisselam bu duruma razı olmadı. Razı olmadı. Neye razı olmadı? En yehruce mines sicni hakeza. Bu şekilde hapishaneden çıkmaya razı olmadı. E niçin Yusuf Aleyhisselam hapse girmişti? Kâlet heytelek. Kadın dedi ki gel bana. Bu da dedi ki kâle, Yusuf Aleyhisselam kâle maazallah. Ben Allah'a sığınırım bundan dedi. Sırf bunu dediği için ne oldu? Hapse atıldı. Eğer o kadının emrettiği şeye Yusuf Aleyhisselam tabi olsaydı hapse girmeyecekti belki de. Zahiren yani.
E ben zulmen ve buhtanen hapse girdirildim. Benim buraya girmemin sebebi nedir? Bana atılan iftiradır. Bana atılan bu iftira temizlenmeden ben hapisten çıkar mıyım dedi. Siz beni hapse atmakla beni susturacağınızı ya da kendinizin haklı olacağınızı ya da hakkın batılın karşısında ezileceğini öyle mi ya hemen çıkayım ya diyeceğini mi zannediyorsunuz? Şu tavra ve şahsiyete bakın kardeşler. Bugün yeryüzündeki insanlar hapishane kelimesini duydukları zaman ödü patlıyor tabiri caizse. Ama hapse girmiş yıllar yılıdır orada yatan bir peygamberin yanına birisi gelmiş, Melik seni çağırıyor, hapisten çıkacaksın dediği zaman bir dakika demiş kardeşim, bir dakika, öyle yok. Ben burada yıllar yılıdır yatıyorum, çürütülüyorum. Hapse girdiğinde saçı sakalı simsiyah, hapisten çıkacağı zaman saçı sakalı ağarmış bir Yusuf peygamber. Yusuf Sıddık var. Niçin girdim ben buraya? Neden buraya girdirildim? Sebep ne? Amaç ne? Bu öğrenilmeden, bu konu ortaya çıkartılmadan ben ne yapmam? Hapisten çıkmam. Ve <laughs> yekulu nasu. İnsanlar dediler ki hâzâ Yusuf. İşte Yusuf budur. Allahu Ekber. Hapishanedeki adam kesmiş, adam öldürmüş, hırsızlık yapmış, zina yapmış, bilmem ne yapmış, ne yapmış. Bir sürü insanın kalbini ve gönlünü fethetmiş bir peygamber var orada. Hepsi iman etmişler orada Yusuf Aleyhisselam'a. Ve onlar diyorlar ki Yusuf Aleyhisselam bu tavrını görünce hâzâ Yusuf, işte bu Yusuf budur. Öyle birkaç teklifle, birkaç kuruşla, birkaç makamla, mevkiyle, şanla, şöhretle ya da gel seni hapishaneden çıkartalım demekle şahsiyet ve kimlik sahibi insan bir santim bile geri adım atmaz kardeşler. Dünyada, içinde yaşadığımız Türkiye'de, içinde yaşadığımız İstanbul'da, Bursa'da, Konya'da en çok muhtaç olduğumuz şey vallahi ve, ve de billahi son on yıldır benim yakinen birebir günübirlik şahit olduğum en mahrum olduğumuz şeylerden bir tanesi budur. Şahsiyet sahibi insanlık yok bizim içimizde. Alimiyle de öyleyiz, cahiliyle de öyle, öyleyiz, efendim katibiyle de öyleyiz, mektubuyla de öyleyiz. Hep böyle etrafımız, hep. Ya bugün A dediği şeye adam utanmadan, sıkılmadan yarın B diyor ya. Böyle karakteri ve kimliği oturmamış, şahsiyeti nebilerin, rasullerin ve sahabe-i kiramın kimlik ve kişiliğiyle barışık olmayan kimliklerle dolu içinde yaşadığımız cemiyet.
Eskiden <laughs> isim de veriyordum, şimdi vermiyorum. Bazı belgeler, bölgeler ve bazı iller var ki Türkiye'nin en münafık illeri. Münafıkların sayısının zirveye çıktığı. Öyle iller var ki Türkiye'de adam şer'i ilimlerin hiçbirisini tedris etmemiş. Hiçbirisinden icazet sahibi değil. Hiçbir hoca ona sen şu ilimde ders verebilirsin dememiş. Ama adam gece gündüz fetva dağıtıyor. Yetmiyor, karısı da fetva dağıtıyor. Yetmiyor, yarın bir gün çoluk çocuğu da başlayacak. Ahlaksızlar sürüsü. Evet. E hocam sen de çok sert davranıyorsun. Ya da abi boş ver, ağzımız alışmış hocam hocam diyoruz. Ben hoca falan değilim kardeşler de. Düşünen, e, okuyan, yazan bir insanım kendi çapımda. Çok sert düşünüyorsun hocam. Kardeşim, bir insan söz verdiği zaman sözünde durmazsa, bir insan ahde vefa göstermezse, bir insan konuştuğu zaman yalan konuşursa, bu adamın kimlik ve kişiliği nedir İslam'da? Soruyorum. Sesli soruyorum. Bu adamın kimlik ve kişiliği nedir ya İslam'da? Siz Kur'an-ı Kerim'de Nisa suresinden müzebzebîne beyne zâlik, onlar şöyledirler. Müzebzebîn demek şöyle yani. İki yüzlü. La ilahe ulâi ve la ilahe ulâi. Ne gerçek manada müminlerden oldukları bellidir ne de kafirlerden oldukları bellidir. Arada kalan insanlardır. Bunlar kimdir kardeşler? Bunlar halisan ve muhlisan münafıklardır. Peki münafık özelliği, ayatun münafiki, münafıkın özelliği nedir? Münafıkın alametleri nedir? Adam konuştuğu zaman yalan konuşuyor. Söz verdiği zaman sözüne durmuyor. Vaat ettiği zaman vaadini yerine getirmiyor. Emanete ihanet ediyor. E ne, ne yani bu adamın adı? Bu adam halisen ve muhlisan münafık sıfatını taşıyan, münafıklık alametlerinden bir alamet taşıyan insandır. Bunu söylediğin zaman insanlara sert oluyormuşsun. Ya bu peygamberimizin hadisi değil mi kardeşim? Peygamberin hadisini söylemek niçin sert olsun? Ayet okumak niçin sert olsun? Sen aslında yamuksun. Karaktersiz, kişiliksiz, şahsiyetsiz insan sensin. Ondan dolayı <laughs> ayet sana ne oluyor? Zor geliyor ve ağır geliyor. Ya Yusuf Aleyhisselam.
Hâzâ kâne emsi fissicni. İşte bu Yusuf dün hapishanedeydi. İnnehu khânel azize. O neydi? Hapishanede olmasının sebebi neydi? Azize ihanet etti diye hapishanedeydi. Halbuki inne Yusuf'e kâne kebiran nefsi ve ebiyya. Yusuf aleyhisselam kâne idi kebiran nefsi, çok karakterli bir insandı. Buna böyle mana verdim ben. Bilmiyorum, başka mana da verilebilir belki. Kebiran nefsi, çok izzetli, çok şerefli, çok karakterli bir insandı. Ve ebiyya, ve bir de asla tenezzül etmeyen insandı. Tenezzül etmiyor. Yani üç kuruşa satın alabileceğin bir karakter yok karşında. Bir makam vereceksin diye satın alacağın bir kişi yok karşında demek oluyor bu. İnne Yusuf'e kâne kebîral akli zekiyya. Yusuf Aleyhisselam çok büyük akıl sahibi ve çok zeki bir insandı. Soru: وَلَوْ كَانَ أَحَدٌ مَكَانَ يُوسُفَ فِي السِّجْنِ وَجَاءَهُ رَسُولُ الْمَلِكِ. Ne güzel bir metin değil mi? وَلَوْ كَانَ أَحَدٌ, bir kimse olsaydı, bir tane bir kimse. Ne olsaydı? Mekâne Yusuf'e fis-sicni. Yusuf'un meka, makamında, Yusuf'un durumunda hapishanede olsaydı ve câehu rasûlül meliki, ve kralın da habercisi ona gelmiş olsaydı ne yapardı? Cümle soru cümlesi değil de efendim ben soruya çeviriyorum. Ne yapardı yani? Cevap: ve kâle lehu rasûlül meliki. Melik'in habercisi ona dedi ki innel melike, muhakkak ki melik, kral, yed'uke, seni davet ediyor, seni çağırıyor. Ve yan ve yentaziruke, seni bekliyor. Niçin? Niçin bekliyor? Devam edecek. Yani gelecek bunun cevabı. Metne devam edelim. Le esra'a hâzer raculu. Bak şimdi yukarıdan gelelim. Bir kimseye kralın habercisi gelip dese ki ve kâle lehu rasûlül meliki innel melike yed'ûke ve yentaziruke. Kral seni çağırıyor ve seni bekliyor deseydi o haberi alan adam le esra'a ne, e, ne yapardı? Efendim süratli bir şekilde koşardı. Hâzer racul, bu adam ila bâbis sicni ve harace. Hapishanenin kapısına gider ve hemen hapishaneden çıkmak için son sürat koşardı yani. Ama velâkinne Yusuf'e lem yusri'. Yusuf Aleyhisselam ne koştu Ne sıçradı, ne heyecanlandı. Yapma ya, öyle mi ya? Hemen ya Allah geliyorum filan demedi. وَلَكِنَّ يُوسُفَ لَمْ يَسْتَعْجِلْ. Asla acele etmedi. Bel kâle, dedi ki li rasulil meliki, Melik'in, kralın habercisine dedi ki ene uridu teftişe, ben teftiş istiyorum. Teftiş ne demek? Araştırmak, soruşturmak. Ben araştırılmasını istiyorum. Ene uridul bahse, ben bahs yine teftiş manasında araştırılmasını istiyorum. An kazi, an kaziyeti, benim bu meselemi, bu durumu ne yapılmasını, araştırılmasını istiyorum. Yani <clears throat> ben ne yaptım ki buraya attınız beni? Beni bunu, bunu bir araştırın bakalım. Benim suçum neydi, günahım neydi, ne yaptım ben? <clears throat> Ne kabahat işledim? Bana iftira atıldı. İfkun mubinun, açık ve net iftira atıldı. Hazreti Ayşe anamıza atıldığı gibi bu iftiranın sonucunda beni buraya getirdiniz. Bunu bir araştırın bakalım. Ben böyle bir şey yapmış mıyım, yapmamış mıyım? Ben bu hapse girmiş, girmeyi hak etmiş miyim, etmemiş miyim? Bu araştırılıp Yusuf temize çıkartılmadan asla ben kralın yanına da gelmem, huzuruna da gelmem, hapisten de çıkmıyorum dedi. Allahu Ekber. Şu şahsiyete bakar mısınız kardeşler? Hayran oluyorum ya. Ve harace Yusufu beri'en, Yusuf Aleyhisselam hakkında araştırılma yapıldı, soruşturulma yapıldı. Anlaşıldı ki Yusuf Aleyhisselam beridir. Zerre kadar atılan iftiralarla alakası yoktur. Ve ekramehu el meliku. Melik ona ne yaptı? İkramlarda bulundu. İçinde bulunduğumuz dünyada ne kadar muhtaç olduğumuz bir haslet olduğunu anlıyor musunuz kardeşler Allah için? Biz ne kadar muhtacız bu karakterdeki insanlara? Ben birçok zaman nefsime söylemişimdir. Bakın kardeşler, ben demekten Allah'a sığınıyorum ama ifade, yani meramımı ifade etmek için söylüyorum. Ya Rabbi, şöyle dağın başında yaşayabileceğim bir zemin ve ortam olsa da gitsem orada kurtların, kuşların içerisinde yaşayıp ölsem gitsem. Sebep ne biliyor musunuz kardeşler? İnsanlar bıktırdılar. İnsanların karaktersizliği, yüzsüzlüğü, kişiliksizliği. Ya adamla bir şey konuşuyorsun, bir ticaret yapıyorsun mesela. Adam bu ticaretin sonucunda gidiyor, sizin hakkınızda söylemedik laf bırakmıyor. Beni batırdı diyor. Ben yaşadım. Benim hakkımda söylediler çok. Beni batırdı diyor.
O mecliste oturan hocası, hacısı, Müslümanı, kardeşi, tevhid ehli bunlar. Ya kardeşim bir dakika. Sen battıysan, batırıldıysan, zarar ettiysen o Müslümanı çağıralım. Gelsin buraya oturalım, konuşalım karşılıklı demiyorlar. Şu kişiliksizliğe bakar mısınız ya? Ha öyle mi? Vay anasına be, vay be, ben de böyle şeyler duyduydum önceden ya. Demiyorlar ya, şu kişiliksiz, şahsiyetsizliğe bakar mısınız? Demiyorlar ki sen ne yaptın da zarar ettin? Kaç para koymuştun bu ticarete? Bu ticaretin sonucunda kaç para aldın? Zarar anlat bakayım. Yok öyle bir şey. Sadece bu cümle var. Beni zarar ettirdi abi. Batacaktım ben. Bunları söyleyenler İstanbul'da. İsimlerini de söylerim teker teker. Ben biraz kardeşler, Allah beni affetsin, biraz deli dolu bir insanım. Yani inandığım bir şeyde zerre adım atmam geriye. İsimlerini de tek tek söylerim yıllar geçmesine rağmen. O gün bugün isimlerini söylemiyorum vallahi fitne olmasın diye. Zerre kadar kimseden çekinmem. İnnel yani ee, el fitnetu eşeddu minel katil buyuruyor Cenab-ı Hak. Fitne ölümden daha beterdir. Fitne olmasın diye isimlerini vermedim, vermiyorum. Ama böyle şahsiyetsiz bir kitlenin içerisinde yaşıyoruz. Yıllarca söyledim. Hala söylüyorum. Bugün şu ders vesilesiyle aklıma geldi. Yine söylüyorum. Hodri meydan. Benden maddi ya da manevi fark etmez. Maddi ya da manevi alacağı olan bir Müslüman var da karşıma çıkmıyorsa asla ve kat'a onu hakkımı helal etmiyorum. Bakın gelin alın diyorum ya, alacağınız bir şey varsa maddi manevi fark etmez. Bir tane Allah'ın kulu karşıma çıkmadı ya. Bundan bir iki ay önceydi tahmin ediyorum. Buraya bir kardeşim geldi beni ziyarete. Oturduk, dedi ki hocam dedi, senin hakkında bir arkadaş şöyle şöyle dedi. Siz bir ara ticaret yapmışsınız dedi. Benim yanımda diyor. Öyle mi dedim? Öyle. Tamam kardeş, çok basit dedi. Hemen telefonu açtım o bahsettiği şahsa. Mikrofonu açtım. Dinle kardeş dedim. Selam aleyküm selam. Aleyküm selam hocam. Nasılsın kardeşim? İyiyim hocam Allah'a şükür. Sen nasılsın? Ben de iyiyim kardeş. Kardeş sen ismini de vererek tabii yanımdaki arkadaşın. Şu arkadaşa benden alacağın vereceğin olduğunu bahsetmişsin ama ben vermemişim demişsin. Senin benden ne zaman alacağın olduğu, ne zaman vereceğin olduğu, ne zaman ticaret yaptık seninle diye sordum. Mikrofon açık. Bu haberi getiren kardeş de yanımda duruyor. Hocam dedi, ben seninle nerede ticaret yaptım dedi ya. Ne alacağı vereceği dedi ya. Vallahi ben öyle bir şey söylemedim dedi. Kim söylemişse yalan söylemiş dedi. <laughs> Yanımda da o kardeş duruyor.
Öyle mi dedim? Öyle dedi ya. Ne alakası? Ben seninle ticaret yapmadım ki. Tamam kardeş, peki yanlış anlamış olabiliriz dedik. Telefonu kapattık, döndüm. Nasıl kardeş dedim, gördün mü? Ya dedi ki üstad dedi, ben yani hayretler içerisindeyim dedi ya. Adam bana daha geçen hafta söyledi dedi ya. Bundan birkaç ay önce oluyor bu olay. Böyle kimliksiz, kişiliksiz, şahsiyet yoksunu insanların içerisinde yaşıyoruz kardeşler. Ulan delikanlıca desene o adama dediğini bana da. Gelelim oturalım konuşalım, alacak verecek neyse verelim. Geç bu tarafa. Bunlar dünyevi şeyler diyelim. Bir meseleye konuşuyorsunuz, bir ders yapıyorsunuz, bir akide dersi, bir fıkıh dersi, bir bilmem ne siyer dersi, bir şey işliyorsunuz yani. Arkanızdan söylenmedik laf kalmıyor. Ya kardeşim arkamızdan niye konuşuyorsunuz? Biz ulaşılması zor bir insan değiliz ki, telefonlarımız açık, adresimiz açık, her şeyin ortada bir insanız. Konuşacağım bir şey varsa alo de, çarşıda bir yerde buluşalım. Çünkü ben tanımadığım, bilmediğim, emanetine güvenmediğim insanları evimde misafir etmiyorum. Onun dışında her Müslümana evim açık. yedi yirmi dört saat açık. yedi, gecenin yarısında bile Müslümanlar beni arayabilirler bir ihtiyaçları varsa, bir kardeşlik olarak yapacağım bir şey varsa bu başka. Fakat sosyal medyadan şuradan buradan hocam adres versene bir ziyarete gelelim. E sen tanımıyorum etmiyorum kardeşim. Ben e, ailemin olduğu, çoluk çocuğumun yaşadığı ortama seni niye davet edeyim? Sen ins misin, cins misin mesela? Ama çarşıda, pazarda her yerde görüşebiliriz. Hiç problem değil. Ya ara, bir yerde buluşalım, oturalım, derdini anlat kardeşim. Ne diyorsun sen ya? Bizim anlattığımız şeyde Kitabullah'a ve sünneti Resulullah'a muhalefet ne vardır? Anlat bizi, tövbe edelim. Yok kardeşim yok. Nifak, münafıklık, dedikodu, gıybet Müslümanların damarlarına kadar girmiş. Damarlarına. Onun için de uhuvvet olmuyor. Uhuvvetin olmadığı, uhuvvet kardeşlik demek. Kardeşliğin olmadığı yerde Darul Erkamlar kurulamıyor. Bakın unutmayın, son cümlemi söyleyeyim. Baktım video kaydı uzamış. Bir beldede ve bölgede Darul Erkamlar oluşturulmadan orada uhuvvetten ve kardeşlikten bahsedemezsiniz. Darul er, e, uhuvvetin oluşmadığı yerde de İslami birliktelikten ve İslami vahdetten bahsedemezsiniz. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.